Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir maske tarifiyle karşınızdayım. Bugün cilt lekelerine çok çok iyi gelen, sarkmaları engelleyen, toparlayan, gergin, ipeksi bir cilde sahip olmayı sağlayan boza maskesi yapacağız. Çok kolay bir maske tarifi bu arkadaşlar. Sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı boza, bir tatlı kaşığı da yulaf unu. Eğer yulaf unu bulamazsanız arpa unu da kullanabilirsiniz. Bu iki malzemeyi kullanarak çok güzel bir maske yapacağız. Şimdi maskemizi yapmaya başlayabiliriz. Maskemiz hazır arkadaşlar. Maskeyi cildimize dairesel hareketlerle masaj yaparak güzelce yedirerek sürelim. Cildimizin emdiğinden emin olalım maskemize. Sonrasında bir 15-20 dakika bekleyelim. Ilık suyla yıkayalım. Ben şimdi maskeyi uygulayacağım.
Boza maskesi ciltte oluşmuş eski ve yeni lekelere çok çok iyi gelmesinin yanı sıra çok da güzel bir botoks etkisi yaratıyor arkadaşlar. Cildim şu anda inanılmaz şekilde gerildi, toparlandı. Bunu yaptığınız zaman siz de hissedeceksiniz. Haftada 2 kere mutlaka yapın bu maskeyi. Düzenli olarak yaptığınızda aradaki farkı göreceksiniz. Evet, bugünlük yine bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.